Selamlar herkese, kanala hoş geldiniz. Ben Bengisu. Eğer ilk kez denk geliyorsanız astroloji, tarot, sembollerden bol bol konuştuğumuz kanala hoş geldiniz. Bugün de sizinle Yay burcundaki dolunayın etkilerini konuşmak için bir aradayız. Çok güzel, çok geliştirici, çok dönüştürücü ve bize iyi gelecek bir dolunay enerjisinden söz ediyoruz. Haziran ayı nispeten rahat ve bence büyük bir dönüşüm ayı. O yüzden yani bu Haziran sonrasında aynı insan değiliz. Hayatımızdaki şeyler aynı değil. O yüzden hani ayın genelini anlamak ve etkileri takip edebilmek çok önemli. Şimdi videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Destekleriniz beni çok motive ediyor. O yüzden beğenir, kanala abone olur ve videoları paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi hazırsanız önce genel etkiler, sonra da burç yorumlarını konuşmaya başlayalım. 1 Haziran Yay burcunda bir dolunay. Dolunay enerjileri tabii gerçeği açığa çıkaran, gizli saklı kalan her şeyi ortaya döken bir enerji. O yüzden işte böyle seyahatlerle ilgili, başvurularınızla ilgili, hayatın ilerisine yönelik yaptığınız planlar, bakış açınızla ilgili pek çok şeyi değiştirebileceğiniz ve karşınıza yeni şeylerin gelebileceği bir dönemden söz ediyoruz. Şimdi 20 derece Yay burcunda gerçekleşen bu dolunay esnasında bu bir ateş elementinde meydana gelen bir dolunay ama gökyüzünde de öncü burçların enerjisi o kadar yoğun ki gerçekten hani bir şeyin böyle hızlandığını görmeye başlayacağız. Bir şeyler başlayacak, olacak, ilerleyecek ve biz ona yetişmeye çalışacağız. Gerçekten hareketli bir yaz ayına giriş yapıyoruz. Bunu da söyleyelim. Şimdi Yay burcu arketip olarak bir tık patavatsız ve fevri bir arketip olduğu için böyle düşünmeden konuşmayalım ve aklımızdan geçenleri yavaş yavaş anlatmanın, daha sakin olmanın bir yolunu bulalım. Bu uyarıyı yapmak istiyorum. Çünkü böyle bir boynumun borcuymuş gibi falan hissediyorum yani. Aksi halde biraz daha kendimizi istemediğimiz durumların içerisinde bulabiliriz. Buna dikkat etmekte fayda olacak. Diğer yandan Yay burcu tabii yani böyle hak, hukuk, adalet, kanunlar, yasalar, bunlarla ilgili konular, sınır ötesi, diplomatik ilişkiler, bunların biraz daha gündemde olduğunu fark edeceğiz. Belki yüksek öğretim konuları, belki işte üniversite sınavı, üniversiteyle ilgili gündemler olacak. Bunlara bakacağız. Diğer yandan evde gerçekleşen bir dolunay olduğu için tabii ki işte çocuklar, sanat, sanatçılar, bu gibi konular daha çok gündemimizde olacak. Bir de yükselen aslanımız var zaten bu esnada. O yüzden hani sanat camiasından bir şeyleri, televizyon, sinema, bu gibi alanları, programları, bu programlara ilişkin yeni düzenlemeleri de kolektifte duyabiliriz. Hazırsanız yükselen burçlara etkilerini konuşmaya başlayalım. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, eğitim öğretim konularınız, yüksek öğretim konuları, hayattaki anlam arayışınız ve seyahatlerinizle ilgili konularda yepyeni bir dönem başlıyor. Eğer bir başvurunuz varsa, vize başvurusu, pasaport randevusu, uçak bileti alacaksınızdır, bir şeydir. Yani bu planlamaları yapmak için çok güzel bir dönemdesiniz ve destekleniyorsunuz. Bunun altını çizelim. Diğer yandan ya ben akademik kariyer yapacağım ve işte nasıl bir dönem beni bekliyor diyecek olursanız güzel, iyi, destekleyici bir dönem sizi bekliyor. Özellikle başvurularınızı bu dönemde yapacak olursanız çok daha kolay, akıcı bir şekilde ilerlediğini görebilirsiniz. Çünkü Orayı aydınlatıyor. Oralarda tabii bir şeyleri de temizlemek lazım. Yani dolunay bir şeyi açığa çıkarıyor ki sen onu artık kes, at, yeni bir ihtimal hayatında meydana gelebilsin. Bu alanlara odaklanmak istiyorsanız hayatınızda oralarda ne gibi temizlikler yapabilirsiniz? Buna da ayrıca dikkat etmekte fayda var. Bir de şöyle düşünün, bir 6 ay öncesine gidelim. O 6 ay öncesinde neler yaşadınız? Hangi alanlarda başlangıçlar yaptınız? İşte o başlangıçlarınızın sonuçlarını görmeniz de mümkün olacak. Sevgili boğalar, yükselen boğalar, dolunay sizlerin korkularınızla yüzleşmenizi gerektiren bir alanda meydana geliyor sizler için. O yüzden terapiler, işte böyle sizi kendinize yaklaştıracak aktiviteler, danışmanlıklar için çok güzel bir dönemdesiniz. Kendinize yaklaştığınız her saniye başka imkanları hayatınıza dahil ettiğiniz bir çalışma aslında. O yüzden bunu kesinlikle tavsiye ederim. Diğer yandan 1 Aralık, yani Kasım sonu Aralık başı civarında başladığınız işlerin sonuçlarını yavaş yavaş görme vakti. O yüzden o günleri bir aklınızdan geçirin. Bakalım siz neler yaptınız, hangi konularda sonuçlanmalar bekliyorsunuz. Borç ödemesi gibi gündemleriniz söz konusu olabilir ya da alacağınız vardır, biri onu öder. Bu açılardan son derece güzel ve keyifli olacağını düşünüyorum. Bunun yanında tabii ki riskli girişimlere karşı da sizi uyarmak durumundayım. Çok riskli işlerden önce yine yapmayın diyemem, yapın da demem. Çok dikkatli olun gibi bir uyarı yapmayı tercih ederim bu alanda diyelim. Sevgili ikizler, yükselen ikizler burçları, bu dolunay sizlerin ikili ilişkiler alanında gerçekleşiyor. O yüzden böyle flörtler artabilir. Ya da romantik bir ilişkiniz vardır. Orada bazı şeyler açığa çıkabilir. Artık ben hani bunu nasıl ortaya koyacağım, bunu nasıl yapacağım dediğiniz gündemleriniz varsa bu alanlarda da bazı değişimler yaşayabilirsiniz. İlişkilerde bence yeni bir alan, yeni bir sayfa açılıyor hayatınızda. Yani ben bunu ne istiyorum, bunu nasıl yönetmeliyim gibi bir sorunuz varsa bunun da değişmeye başladığını fark edebilirsiniz. Daha böyle sosyal olduğunuz ve işte müşterilerle, iletişim kurduğunuz insanlarla da daha çok haşır neşir olmak zorunda kalacağınız bir enerji var. Buna da dikkat etmekte fayda olacak. Yükselen yengeçler, lütfen bağışıklığınıza, sağlığınıza çok dikkat edin. Bu dolunayda bağışıklığınız ve günlük rutininiz etkileniyor. Bir sürü aksama, gecikme, engelleme olabilir. Bunları aşıp rutine esnek bir şekilde devam etmeyi denemeniz gerekiyor. Ya ben işte yeni bir alışkanlık edineceğim, spora başlayacağım diyorsanız çok güzel bir dönemdesiniz ama bağışıklığa, sağlığa dikkat edin lütfen, bunun altını çizeyim. Evcil hayvanı olanlar için evcil hayvanın gündemleri olabilir. Yani onun sağlığı, onun evde olması, kaçması falan gibi gündemler olabilir. Yine dikkat edin. Çalışma ortamınızda biraz daha esnek, biraz daha huzurlu, biraz daha anlayışlı olunması gereken bir süreç yaşanabilir. Ya da bir süredir buna ihtiyaç varsa bir şeylerin yavaş yavaş buna evrildiğini fark edebilirsiniz. Umarım güzellikler getirir. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, dolunayın şanslarından biri sizsiniz. Çok güzel bir enerji bence sizi bekliyor. Özellikle aşk, sevgi, flört bu gibi konularda gerçekten bebeksi bir enerji var sizler için. Hayattan keyif alacağınız bir dönem. Yani aşk, sevgiyi boş ver, koy bir kenara. Ben hayattan keyif almak istiyorum derseniz işte bugün o gün, bu ay o ay yani.
Sizler için yaz tam anlamıyla başlıyor. Yeni hobilere başlamak ve hayattan keyif alacağınız sanatsal aktivitelere yönelmek için çok güzel. Çocuğu olan aslan burçları çocuklarıyla ilgili gündemlerle de biraz haşır neşir olacaklar. Bunun da altını çizeyim. Bekarların flörtleri, aşk sevgisi artabilirken zaten halihazırda bir sevgilisi, bir partneri, bir eşi olanların aşk hayatında daha güzel gelişmeler olabilir. Sadece birbirinizi kısıtlamadığınızdan ve özgürlük alanınıza çok fazla müdahil olmadığınızdan emin olun lütfen. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, aile yuva konularınız, kökleriniz tetikleniyor. Belki bayram seyranda memlekete gideceksiniz. O insanlarla tekrardan uzun zaman sonra görüşeceksiniz. Bu da olabilir ama ev yuva konuları, ait olduğunuz yer, kökleriniz, sağlık problemleri, sorumluluk gibi konular varken bir yanda da ah be rahatladım diyeceğiniz bir gündem olacak. Yani bir süredir devam eden bir şeyin sona erdiğini görebilirsiniz. Özellikle Kasım Aralık gibi ortaya çıkmış bir şey varsa ya da başladığınız bir şey varsa şimdi şimdi sonuçlarını almak mümkün. Belki taşınacaksınız, belki taşınmanız gerektiğini fark edeceksiniz. Belki bir tadilat yapmanız gerektiğini fark edeceksiniz. Yine evinizle ilgili, yaşam alanınız, barınma ihtiyacınızla ilgili gündemleriniz de olacak. Umarım kolaylıkla halledilir. Sevgili teraziler, yükselen teraziler, bol bol seyahat edeceğiniz, sık sık gezeceğiniz, bir orada bir burada olacağınız bir dönem var önümüzde. İletişiminize dikkat edin. Çok esnek, çok böyle hani gevşek olmadan, çok patavatsız, çok fevri olmadan daha düşünerek konuştuğunuz ve planladığınız bir süreç olsun lütfen. Diğer yandan kardeşlerinizin hayatında bazı gelişmeler olabilir. Onlarla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Bir araç alım satımı, bir işte ehliyet sınavına girme, bir kursa yazılma gibi durumlar olabilir. Küçük mini eğitimler, size iyi gelecek 3-5 aylık böyle kısa eğitimler çok işinize yarayabilir, ufkunuzu açabilir diye ekleyelim. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, maddi konularda yepyeni bir sayfa açıyorsunuz ya da bazı sayfaları kapatıyorsunuz. Özellikle Kasım sonu, Aralık başı gibi meydana gelmiş olan yeni girişimlerin sonuçlarını görmek ya da o dönemde meydana çıkmış olan bazı problemlerin yavaş yavaş artık hayatınızdan çıkacağını izlemek gibi bir gündem olabilir. Umarım içinizi ferahlatacaktır. Gelir gider dengesini kurmaya özen gösterin. Harcamalarınızı daha dikkatli yapın. Ve en önemlisi böyle kendinizi gösterebileceğiniz, ben dediğiniz alanlarda çalışabileceğiniz güzel gelişmelere de hazır olun diyelim. Bunun yanında bu dolunayda bence muhtemelen öz değerinizi sorgulayacaksınız ve ben ne kadar kıymetliyim, ne kadar değerliyim, neyi hak ediyorum sorularını da sık sık zihninizde kendinize sorarken bulacaksınız. Umarım cevaplar sizi mutlu eder. Sevgili yaylar, yükselen yaylar, bu dolunayın yıldızı, <laughs> umarım iyisinizdir. Biraz daha esnek, biraz daha hayata karşı akışta olmak gibi bir gündeminiz var. Ya uzun zamandır bunu düşünüyordum ama yapmayı veririm, ne olacak diyebilirsiniz. Rotaları değiştirdiğiniz, ilişkiler, yaşam alanı, kariyer gibi alanlarda, yani hayatınızın en önemli konularında yepyeni sayfalar açabileceğiniz, çünkü bazı sayfaları kapatmak zorunda kalacağınız bir dolunay döngüsündeyiz. Bu dolunay enerjisi gerçekten de sizi biraz daha özgürleştirecek ama böyle ölçüyü bilmekte fayda var. Hayatınızda değişmesini istediğiniz bütün konular için girişken olun. Çünkü çok desteklendiğiniz bir gökyüzü var.
Özellikle Kasım sonu Aralık başı itibariyle bir şey başlamaya çalışıyor olabilir, problem çıkarıyor olabilir, bitmek istiyor olabilir ya da sizin kafanızı kurcalıyor olabilir. Her neyse ona yönelin ve oralardaki değişime direnmek yerine yeni güzel ihtimalleri hayatınıza davet etmeye çalışın. Dış görünüşünüzle ilgili değişim yapmak isteyebilirsiniz. Yeni bir imaj, yeni bir saç kesimi gibi. Bunlar da yine sizin için böyle imza niteliği taşıyacak değişimler olabilir. Umarım çok güzel şeyler getirir. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, şıklığınıza çok dikkat edin. Arkanızdan konuşulanları duyabileceğiniz, böyle bir bir önünüze dökülebilecek bir dolunay enerjisi söz konusu. Dedikodular kulağınıza gelebilir, birilerinin açığını görebilirsiniz. Siz yine ne yapacağınızı iyi bilirsiniz. O yüzden çok bir uyarıya gerek yok. Sezgilerinizin güçlü olduğu, rüyalarınızın gerçekten daha kuvvetli olduğu dönemler. O yüzden sembollere ya da böyle mesajlara dikkatli yaklaşın. Terapiler, danışmanlıklar, iç dünyanızda sizi yönlendirecek olan bütün çalışmalar için çok güzel bir dönemdesiniz. Bunu da eklemiş olayım. Dikkat etmeniz gereken konu dinlenme ihtiyacınız olduğu için bence bu dönem, yani 11 Haziran bir hafta öncesi bir hafta sonrası sizin için bir mola, bir es verme dönemi. Zaten yorgundunuz o Satürn geçişleri sebebiyle artık biraz mola verme ve kendinize dönme dönemi diyelim. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, sosyal kelebekler mi <laughs> desem diye de düşündüm. Bu dolunayın en sosyal burcu siz olacaksınız. Gerçekten o kadar sosyalsiniz ve o kadar hareketlisiniz ki sizin hızınıza yetişmek mümkün olmayacak. Yeni arkadaş çevreleri, yeni ortamlar, hayata dair yepyeni atılımlar, fikirler, amaçlar, hedefler sizi bekliyor. Büyük bir değişim rüzgarı, bir dolunaydan beklenmeyecek kadar büyük ama sizin için çok güzel. Yeter ki ilk adımı atın ve kendinize güvenin. Cesur olun yani. Sizden bunu istiyor aslında dolunay. Öyle oturduğunuz yerden bir şey değişmeyecek ama eğer ilk adımı atarsanız çok şey değişebilir. Umarım güzellikler getirir. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, bu dolunayda kariyer hattınız şekilleniyor, değişiyor. Beklediğiniz bir şey varsa sonuçlanmasını, bunun sonuçlarını görmeniz mümkün. Özellikle Kasım sonu, Aralık başı itibariyle başlamış, bitmiş, bitmek üzere olan bir şey varsa hayatınızda onun nihayete erdiğini görebilirsiniz. Biraz daha böyle kariyerle ilgili gündemler olacağı için hani çok özgürlükçü olmak, çok fevri kararlar almak yerine daha sakin ilerlemeyi ve daha sağlam adımlar atmayı önemseyin. Bunun yanında tabii ki aile yuva konularıyla kariyer alanındaki dengeyi de sağlamak zorunda kalabileceğiniz bir dönem olduğu için umarım kolaylıkla halledebilirsiniz. 11 Haziran'daki yay dolunayını konuştuk. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.